Astrolog Özleyiş ile kadersel dönemeçler ve ruhsal uyanış. Bu canlı yayında astrolojik göstergelerle hayatınızdaki önemli dönemeçleri keşfetmeye ne dersiniz? Doğum haritanız, kader yolunuzu nasıl şekillendiriyor? Gezegenler ruhsal uyanışınıza nasıl rehberlik ediyor? Yayında neler konuşacağız? Kadersel kavşaklar. Astrolojide kaderin parmak izi hangi göstergelerle okunur? Ay düğümleri ve ruhsal misyon, kuzey ve güney ay. Düğümleriniz hangi hayat derslerini işaret ediyor? Satürn dönüşü ve karmik döngüler. Satürn size hangi sınavları sunuyor ve nasıl başarılı çıkabilirsiniz? Geleceğe bakış. Önümüzdeki dönem sizi hangi astrolojik enerjiler bekliyor? Bu yayında doğum haritanızdaki işaretleri birlikte okuyacak, ruhsal ve kadersel yolculuğunuza ışık tutacak, astrolojik öngörüler ve spiritüel farkındalıklarla dolu bu yayına katılmayı sakın. Bu akşam saat yirmi iki otuzda TikTok canlı yayınında hazır olun. Çünkü yıldızlar size mesajınızı vermek için sabırsızlanıyor.